C N N Türk Haber Merkezi'nden yeniden merhaba. Gelişmeleri aktarmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim enflasyon, fiyat artışları, fahiş fiyat zamları. Peki fiyatlar nasıl düşer? Fiyat kontrolü yapılabilir mi? Yapay zeka fiyatların kontrolünde kullanılabilir mi? Hem manav hem de market satışında yapay zeka ile kar oranları kontrol edilebilir mi? Fahiş fiyatın önüne geçilebilir mi? İşte bu kritik soruları inceleme haberimizde uzman isimlere sorduk. Bakın hangi yanıtları aldık.
Etmiyor. Devlet etmemeli de. Ama başka bir şey var burada. Burada gördüğümüz tam rekabet ortamı ihlal ediliyor. Uluslararası sermayenin ülkemizde faaliyet gösteren gerek üreticileri, fabrikaları, gıda sektöründe veya diğer tedarik e, sektörlerinde, gerekse zincir marketleri rekabeti ihlal ederek aralarında anlaşma sağlayıp ondan sonra fiyatları tüketiciye sunuyorlar. Yoksa elmayı üç liraya almış, otuz üç liraya satan satamaz zaten. Çünkü öbür üç liraya alan beş liraya satacaktır. Öbürü yirmi liraya satacaktır. Tüketici nerede makul, ekonomik, fiyatı düzgün, kalitesi yeterli olan ürünü görürse ona gidecektir. Kazançlı çıkan ne tüketici, ne de çiftçi, ne de esnaf. Tek kazanan tarafı var bunun, organize parakende.
Hem markette hem de manavda fiyat artışı yüksek. Enflasyon sokaktaki insanın derdi. Sadece artışlar değil, haksız kazanç mı var tartışması gündemde. Yani fahiş fiyat büyük sorun. Peki fiyat kontrolü olur mu?
Dolar yatay seyrediyor. Akaryakıt fiyatlarında düşüş oldu. E, doğalgaz, elektrik, personel ücretlerinde artış yok. Ne gerekçeniz var da habire zam yapıyorsunuz? Biz bunu anlayamıyoruz. Biz bunun cevabını bulamıyoruz. Bakın iki ay kadar önce, ya iki ay olmadı, e, süte bir lira zam yapıldı. Sütün litresine. Peynir altı ay sonra olacak. Peynire iki ayda olmadan doksan liradan yüz altmış yüz seksen liraya doğru yükselttiler. iki yüz liraya da var. Yani baktınız para cezasıyla olmuyor. Para cezasının yanına ifşayı koyun. İfşa da edin. Daha sonra e, tekrarlıyorsa birkaç kez, üçüncüde kapatma verin. Bütün mağazalarına birden üç gün kapatma verin.
Camlarına da afiş asın. Gene ısrar ediyorsa bu haksızlıkları yapmakta, haksız fiyat artışı uygulamakta hapis cezası var. Türk Ceza Kanunu iki yüz otuz yedinci maddesi e, fiyatların yükselmesine e, yol açanlara bir yıldan üç yıla kadar hapis öngörüyor.
Burada aslında bizim beklediğimiz, tüketici olarak beklediğimiz her şey şeffaflık, dijital teknolojiler ve yapay zeka algoritmaları aracılığıyla da yazılımsal bir şekilde bunları gerçekleştirmek son derece mümkün aslına bakılırsa.
Tarladan rafa, üretimden marketlere fiyat farkları her ay gündem. Kimi zaman on kattan fazla fiyat artışı tespit edilmiş durumda. Peki bu normal mi? Bu nasıl izlenecek?
Şu anda yeni bir uygulama getirildi. Ticaret Bakanlığı iki yüzden fazla mağazası olan ki o ceza yiyenlerin tamamının daha fazla mağazası var. Bildirim yapma zorunluluğu. Çünkü bugünlerde başka bir şikayet var. A markete gidiyorsunuz, salça orada kırk beş lira, öbürüne gidiyorsunuz altmış beş lira, diğerine gidiyorsunuz seksen lira. E, tüketici böyle gezecek mi? Ne malum aralarında anlaşarak belli ürünlerde e, fiyat farkı yapmadıkları. A markete gideceğim, salçayı alacağım ucuz diye. Fakat orada şeker pahalı, şekeri gidip B'den alacağım. Yağı C'den alacağım. Böylelikle tüketicinin aklını karıştıracaklar, emeğini zamanını çalacaklar bu sefer de. Ticaret Bakanlığı bu bilgileri alıyor. Ticaret Bakanlığı'nın aldığı bilgileri biz tüketiciler sitesine gireceğiz. Ne arıyoruz? X deterjan. Bir buçuk litrelik, üç litrelik. Bakacağız orada kaç para diğerlerinde, en ucuz nerede var? Notumuzu alacağız. Beyaz peynir, filan marka ne kadar? Hepsini kontrol edip karşılaştırıp tüketici nokta atışıyla alışverişe çıkabilecek.
Şimdi e, şayet şu durum söz konusu olursa, yani bütün ürünler hepsi tek tek veri tabanına kalem kalem numaralı bir şekilde, kodlu bir şekilde girilirse zaten kontrol çok rahat bir şekilde kolaylaşır. Çünkü zaten kodlardaki ürün karşılık geldiği için tıpkı kullanıcıların T C kimlik numaraları gibi her ürünün zaten bir barkodu olduğundan dolayı o barkodlu üründeki azalış ya da artış doğrudan sisteme aktarılabilir ve dolayısıyla bu da bir uyarı mahiyetinde doğrudan ekranda yer alabilir.
Tarımsal ürünlerin yakından takip edilmesini sağlayan erken uyarı sistemleriyle tarımsal ürün, arazi, fiyatları ve tarladan markete arz zincirinin izlenmesi gerek. Bu yönde çalışmalar var ama henüz sonuç yok.
Ticaret Bakanlığı'nın bu uygulaması yeterli değil ama yerinde. Bir an evvel parakende ticaretle ilgili yasanın çıkması lazım. Özellikle yeni hal yasasının da uygulamaya geçirilmesi lazım. Yeni hal yasasında çok önemli unsurlardan birisi de halin neredeyse üçte birini üretici birliklerine ücretsiz tahsis edilmesi öngörülüyor. Bu çok yerinde bir uygulama olacak. Tarafların en önemli unsuru tüketicidir.
Marketler niçin var? Patronlarına para kazandırmak için mi? Nereden kazandıracak? Köke gittiğiniz zaman bakacaksınız tüketici. Tüketicinin en büyük gücü de tüketmemektir. İşte o nedenle haksızlık yapan, hukuka uygun olmayan şekilde fahiş fiyat uygulayan bu marketlerin ifşa edilmesi lazım. Tüketici de tüketmemekten gelen hakkını kullanıp o mağazalardan alışveriş etmez.
Ürün tarladan markete kadar izlenmeli, her aşamada ürün takip edilmeli. Fiyatlara etkiye ilişkin önlem alınabiliyor. Yapay zekayla fiyatlara adım adım bakılmalı.
Vatandaşlar da tabii ki tercih noktasında ciddi problemlerle bazen karşı karşıya kalabiliyorlar. Aslına bakarsanız bugün günümüzde kullanılacak yapay zeka teknolojileri aracılığıyla fiyatların dengelenmesi söz konusu olabilir. Fiyat artışlarının önüne geçilebilir. Nasıl olur? Öncelikle bu fiyatların e, belirlenmesi ve sisteme entegre edilmesi söz konusu olur. Daha sonra artışların yaşanması ile birlikte yüzdelik dilimler üzerinden herhangi bir artış olduğunda bu bildirim olarak da sisteme eklenebilir. Zaten gelecek açısından baktığımızda, değerlendirdiğimizde aslında birçok sistemin tek bir yapı içerisine bürüneceği, dolayısıyla blok zinciri dediğimiz sistemler aracılığıyla aslında tek bir sistem üzerinden kontrol gerçekleşeceğini söyleyebiliriz.
Zincir mağazalara yönelik veri paylaşımı kuralı da gündemde. Buna göre iki yüzden fazla şubesi olan zincir mağazalar satışa sundukları ürünlerle şubelerine ilişkin verileri bakanlığın sistemine aktaracak. Bu veriler kurum, kuruluş ve kamuoyuyla paylaşılacak. Söz konusu veri aktarımı sistemiyle tüketicilerin fiyat karşılaştırması yapabilmesinin önü açılacak. Uzmanlar fiyat istikrarı için teknolojinin kullanılmasının önemine dikkat çekiyor.
Monitoring adını verdiğimiz sistem yer alırsa, yani tüketiciler bir ürünün eski fiyatını, yani aylık fiyatlarını, hatta günlük fiyatlarını internet ortamında şeffaf bir şekilde görebilirlerse bu şekilde fiyat artışının önüne geçilebilmesi mümkün olur ve dolayısıyla da tüketici o ürünü ne kadara aldığını ve gelecekte ne kadara alabileceğini en azından kestirebilme imkanına sahip olur.